If I can't do it sometime, I'm locked up on the button. Can't you do it sometime? Push it into four. Electrify mine. Oh, electrify my golden.
Dördüncü Göz'den selamlar, ben Alper. Kanalı temsilen karşınızdayım. Ayna programındaki gibi bugün ufak bir gezintimi göstereceğim size. O kadar gösterebileceğim yer varken ben tuvaletin ve Adidas'ın önünden size çekim yapıyorum. Gönül isterdi ki Tahran'da olayım, Zimbabwe'de olayım, Dubai'de olayım ama ben Land of Legends'dayım. Evet, ben şu anda neredeyim? Ben şu an Land of Legends'da geziyorum. Peki ben buraya tatile mi geldim? Hayır, tatile gelmedim. Ben buraya Ironman Festivali'nde çalışmaya geldim. Ironman nedir? Farklı uluslararası çok dayanıklı adamların, inanılmaz amino asidi basmış adamların, bench press'te 100 kiloyu basan adamların yarıştığı bir platformdayız. Bu alanın kurulmasını yapacağız. Yaklaşık 50 kilometrelik bir alanı kuracağız. Ben 5 merdiven çıkınca yoruluyorum. İnsanlar burada yüzecekler, koşacaklar, bisiklet sürecekler, dayanıklılığını
Нет, не буду бегать.
dayanıklılıklarını test edecekler. Buranın akşamını daha önce hiç görmemiştim. 2 gündür buradayım. Daha yeni video çekme fikri aklıma geldi. Yani yayınlar mıyız, yayınlamaz mıyız onu da bilmiyorum. Ben konuşabilsem yayınlayacağız da videoyu. Anlatan adam konuşamıyor işte. Evet, organizasyon hazırlıklarının 3. gününden herkese selamlar, merhabalar. Böyle gün ışığında bir video çekeyim dedim. Espri düşündüm. Dedim ki video açılışında bunları yapayım. Aklıma hiçbir şey gelmedi. Hani Müjde kadar komik olduğumu fark ettim. Onda da ufak bir sitcom'da metin yazarlığı yapabilirim. Burayı belki kurguda kesersiniz. Bu video belki de hiç yayınlanmayabilir. Ama ben biraz önce bir hesaplama yaptım. Ömrü hayatım boyunca kazandığım paraları hesapladım. Çalışmaya başladığım ilk günden beri kazandığım parayla şu arkamda gördüğünüz mağazadan 2 tane takım elbiseyi alabiliyorum. Şahane. Maddi düzeyim beni hiç mutlu etmiyor. Arkada su gösterisi var, onu izliyorlar. Gram mantıklı gelen bir hareket değil. Buradan nereden baksan 3000-4000 kişi vardır. O kadar yükseltmeye şu su mu çıktı? O kadar yani anlamıyorum, anlamıyorum. Bu durum bana şöyle mantıklı gelmiyor. Şurada gördüğünüz evde musluk açıp izlemekten hiçbir farkı yok. Evde otururum, çeşmeyi izlerim daha iyi. Bu nedir? Su aşkı ya, Allah aşkına şunun.
Sanırsın şelale akacak.
Evet sayın seyirciler, Deregozir'de şelaleyi çekiyoruz.
Yarım saatte 3000 adım atmışım. Ben dağları delmeye mi çıktım? Ben Özlem Tekin miyim? Evet, bir ara Özlem Tekin vardı. Dağları deldim tek başıma diyordu. Ondan sonra ne oldu? Burada organizasyonda ve etkinlikte şunu fark ettim. Virüs ülkemize geleli 8-9 ay oldu. Artık herkes maskeyle yaşamasını öğrendi. Bu maskesi burada tut. Adam benim yanıma kadar maskeyle geliyor. Sanki böyle samuray gibi yüzünü kapatmış. Benim yanıma gelince ağzını açasıyor. Neden? Ulan sen beni dibime giriyor. Pardon bir şey sordum. Sorma manyak. Deli. Ben niye hasta olacağım? Çok sinirliyim. İnanılmaz sinirliyim. Ağustos böceğine bile sinirliyim. O karıncayla Ağustos böceği hikayesinde de zaten külliyen haksız. Ağustos böceği. Gidiyor sen bütün ömür yat uyu şarkı türkü. Ondan sonra yok şey. Tiyatroların kapatılmasını çok doğru buluyorum. Bu bir şakaydı. İnsanlarla iletişim çok zor. Ciddi söylüyorum. Videoları izledim. 3 gün önceki neşemle şu andakinin arasında dağlar kadar fark var. Ulan burada da hiç insan yok. Ölsem kalsam hiç kimsenin umurunda değil ya. Çok güzel ışık buldum. Hemen şu ışığın yanında biraz çekeyim. Bugün organizasyonun 4. günündeyiz. Yaklaşık 16 saattir hiç durmadan çalışıyorum. Şu anda Apple üreten bir Çinli işçi kadar yorulmuş durumdayım. Burası çok karışık geçiyor. Hiç görmediğim ortamların içindeyim. Yabancı yatırımcı, direktörlerle mailleşiyorum. Fakat ben kurumsallık çizgimi aştım. Mektup arkadaşı gibi konuşuyoruz. Sanki ben chatroulette kamerayı açmışım da yarım yamalak İngilizcemle birileriyle konuşmaya çalışıyorum.
These children are, bakın, yaramaz arkadaşlar. Bakın ne yapıyor buraya da? Naughty.
Günaydın. Sabah saat 5.30, pardon 4.30. Bugün yarış günü. Işık hele. Bugün yarış günü. Yola çıkıyoruz. Koskoca yarış oldu, bitti. Bir görüntü alamadım. Aptalım ben. 8 saatte insan bir görüntü alamaz. Alamadım. Ofisten çıktım yok. Avrupa yakasındaki şesuar gibi oldum. Ofis şefi miyim, ofis boy muyum? Cevap veriyorum hiçbir şeyim. Şimdi burada gezinirken burada birçok yabancı insan var. Yoldan birini çeviriyorum.
Hello.
What you think Turkish people?
Kebap.
Evet. Beat. Evet, Türkiye'den çok hoşlandığını söylüyor. Teşekkür ederek yanından ayrılıyoruz.
Çok büyük yer ya. Çok fazla büyük, gereksiz. Şimdi size Coşkun Aral gibi anlatacağım burayı. Evet, Rusya işgalinden sonra Almanların yaptırdığı bir yapının önündeyiz. Burada da Alman vatandaşlar gezmekte. Aa, o ne ya? Aa, aman yarabbim. Bir grup zombi sürüsüne denk geldim galiba. Yanlarından gizlice geçeceğim. Bu zombiler video çekmesiyle ünlü. Şu an çok korkuyorum. Evet. Yanlarından mı geçsem? Yo, geçemiyorum da. Özgüvenim de düşük. Neyse. Kim mi? Neyse. Aa, o ne ya? Bakayım bir. Aman yarabbim. Çok güzeller. Hemen göstereyim. Evet. Bu tür canlılar TikTok'ta 1000 izlenme alarak hayatına devam ediyor. Bak. O kadar özgüvensizim, düz gidemedim. Rezillik. Bu nedir ya? Her yeri bir TikToker'lar sarmış. Neyse. Ben çok salak. Bütün o yolları o TikTokçuların olduğu, Rusların, Almanların olduğu yerden maskesiz geçtim. Muhtemelen bir haftaya da Covid'i kaparım. Çünkü neden? Aptalım. Millet de fotoğraf çekiniyor. Herkesin huzurunu bozdum. Huzurunu bozduğum gibi kendi sağlığımla da oynadım. Niye maske takmıyorum ki? Ben bir de milleti eleştiriyorum. Çok büyük burası ya. Bir 6-7 kere daha söyleyeceğim. Aa, arkamda tekne var. Ben Antalya içindeki bir yerde bile bu kadar çok video çekiyorsam ben yurt dışına gitsem demek ki her attığım adımı çekeceğim. Buraya gelince insan istemsiz böyle 10 çocuklu Katar prensi gibi hissediyor kendini. Böyle çok izzet ikram çok güzel burada. Keşke Landof'tan reklam almış olsaydık da. Neyse. Harunlar Kunduracı. Gittim maskemi taktım. Salak gibi hasta olacağım. Bir yerden bir yere gitmek için kervanlarla hareket ediyoruz. Ulan bu kadar büyük yer mi olur? Biraz önce överek anlattığım şey şu an daha kötü bir hale geldi. Tuvalete gideceğim. 10 kilometre yol yürüyorum. Bu ne ya? Hayır bir de çok amaçsız yol. Yolda da canım sıkılıyor. Bakacak bir şey de yok. Ha biraz önce TikTokçular vardı. Çok güzeldi. Gittim tanıştım. Hayatımda ilk kez TikTokçu gördüm. Her zaman başıma gelmiyor böyle şeyler. Benim arkadaşlarım ufak çaplı insanlar. İşte mağaza çalışanı, BİM çalışanı falan. Buradan da BİM'den reklam. Çok güzel yerler. Hiç görüntü alamadım. Çok güzel etkinlik oldu. Klasik kapanışları yapacağım. Burada yapımda ve neydi? Yapımda ve bir etkinliğin de sonuna geldik. Çok güzel eğlendik. Diyemeyeceğim. Ben sabahtan akşama kadar ofiste oturdum. Hiçbir şey de yapmadım. Koskocaman etkinlik oldu bitti. Ve bu güzel etkinliğin bir kapanış cümlesi olmasını istedim. Herkes herkese güzel davransın. Hoşça kalın.